Şurada geçen sene budama yaptığımız bir dalımız var. Bakın şuradan bir kesim yapmışım. Şuradan kesim yapmışım. Bunun ucundan şuradan kesim yapmışım. Yine dalın en ucundan şuradan kesim yapmışım. Şimdi üzerindeki yan sürgünlere, yeni gelen Mart sonrası uzayan sürgünlere bakalım. Bak şurada bu bir tane, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki tane yeni sürgünü var. Bunların bazıları da iki yıllık sürgün. Şimdi buna ikinci, üçüncü yılda neler yapabileceğimize bakacağız. Şimdi şu sürgün yeni sürgün, Mart'tan sonra uzamış. Şuradan itibaren uzamış. Bakın şuradan. Şuradan bu, bu yeni tarafı. Bunun ucundan şöyle bir uç kırması yapayım. Şunu da yine uç kırması yapıyorum. Yeni sürgün. Bunu da uç kırması yapıyorum. Ama şunlar kısa cılız. Bakın şunlar kısa ve cılız. Bunların uç kırması yapmıyorum. Çünkü bunlardan yanda olma ihtimali yok gelecek yıl. Ama şunun ve bunun gelecek yıl yanlarından yeni sürgün verme ve o sürgünleri bakabilme, besleyebilme özellikleri var diye öyle yaptım. Şurada bir sürgünümüz var yine. Şu sürgün. Bunu da uç kırması yaptım yine. Gelelim buraya. Şu sürgün bakın. Şurada da karamuklar var. Onları alıyorum. Bunlar hiçbirinden uç kırması yapmaya gerek yok. Çünkü bunlar zayıf sürgünler. Ama şurada iki yıllık bir sürgünümüz var. Yakın almaya çalış. İki yıllık sürgünümüzde şuradan al. Ben arkamdan al. Arkamdan. Şunları rahat görünsün. Bakın bunu şuradan geçen yıl uç kırması yapmışım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane yeni sürgün. Bir de ucundan yedi tane yeni sürgün vermiş. Bu işte budamanın ikinci yılı bakın şu. Bunların da ben şimdi uzunlardan uç kırması yapacağım. Ama uzunlardan, kısalardan değil. Bir de şuradan. Bu şekilde bunu üçüncü yıla hazırladım. Şurada var. Şöyle geçmeye çalış. Şurada yine bakın sürgünlerimiz var. Bunlar uzun olduğu için ve güçlü oldukları için uç kırması yapıyorum. Şunu da uç kırması yaptım.
Neden? Güçlüler. Onlardan gelecek yıl deminki gösterdiğim iki yıllık sürgün gibi yan dal alacağız. Şurada da üç tane bak, çok güçlü sürgünümüz var. İşte elde etmek istediğimiz asıl sürgünler bunlar. Bunlardan da yine seksen santimden uç kırması yapacağım. Bu şekilde, şu şekilde ve şu şekilde. Gelecek yıl onlar da çok güçlü. Yan sürgün verecekler. Bir taneyken on on iki tane olacak. Bu şekilde. Ve bu dalın şimdi sürgünlerini uç kırmasını yaptım. Bakıyorum böyle aşağı dönen, geri dönen zayıf sürgünler alınması gerekenler var mı? Yok gibi. Çünkü şunlar çok zayıf. Kimseyi engellemiyor. Dolayısıyla budamanın ikinci yılında budadığımız kesimlerimiz çok az olur. Sadece uç kırması şeklinde olur. Şurada bir dal var. Şunu alıyorum. Aşağı dönmüş, sarkmış. Sadece şunu aldım bakın. Diğer sürgünlerin hiçbirini almasak da olur. Neden? Çünkü bunda bu seneye fındık olursa bile bunun ömrü uzun değil. Fındığını verir, ondan sonra yan sürgün veremeden kurur. Ama diğerleri şu güçlü üç, üçte orada altı, yedi, bir on tane fındık verecek sürgünümüz var. Bunda budamanın üçüncü yılında. Evet, kapatabiliriz.